Müsaadenizle babam ve aptallık geleneği hakkında ben de çok kısa birkaç şey söylemek istiyorum. <clears throat> Çalgı çalarlar, Bektaşidirler, Orta Asya'dan gelmişlerdir, Türkmendirler, şu şu bölgelere yerleşmişlerdir. Bunlar işin tarifi, tarihçesi, kronolojisidir efendim. Aptallığın bir de felsefesi vardır. O da
Sakın ol ha insanoğlu,
babamızın mezar taşında kısaca özetlenmiştir.
incitme.
Saygı, sevgi, hoşgörü.
Her can bir kalp,
Bu değerler aslında evrensel olmakla beraber bizlerde özel yerleri vardır ve nesilden nesile aktarılır, öğretilir.
Yaradın mı
Biz annemizden, babamızdan, amcamızdan, halalarımızdan böyle gördük.
mah cemali çekemen vebali incitme.
Çocuklarımıza da böyle öğretiriz. Bunları karşıdan beklemeyi değil, karşımızdakine göstermeyi öğretiriz. Karşıdan gelmezse de cahilin kusuruna bakılmaz der, geçeriz. Atalarımızın sözüdür, atasözümüzdür.
Tekrar geri geleceksin.
Can yakmamak, gönül kırmamak en öncelikli kurallarımızdandır. Saygı olmazsa olmazımızdır. Saygısızca bir çocuğu bile sevemezsiniz derdi babam.
Tekrar geri
Saygı sevgiyi kazandırır.
İncitme incitme.
Sevgi hoşgörü getirir. Hoşgörü anlayış demektir. Anlayış kavgayı, çatışmayı önler. Babamızın mezar taşında yazılı olan sözler boş sözler değildir. Ömrü boyunca bizlere aktardığı türküleriyle, sözleriyle asıl evi olan sahneden insanlığa vermeye çalıştığı mesajdır. Aptallık felsefesinin özüdür. Bir sevenimiz şöyle bir yorum yapmış. Ben çok beğendim. Neşet Ertaş hem Alevidir, hem Sünnidir, hem Bektaşidir, hem Türktür, hem Kürttür, hem Laz'dır, hem Çerkez'dir. Bu liste böyle uzayıp gider. Hülasa bu memlekette ne kadar çeşit insan varsa Neşet Ertaş odur. Neşet Ertaş bu milletin ortak değeridir. Kendisine teşekkür ediyorum.
Geleceksen tekrar insan
Konuşmamı <laughs> kısa kesip yine babamın sözleriyle bitirmek istiyorum. Sakın ol ha insanoğlu, incitme canı, incitme. Her can bir kalp Hakk'a bağlı, incitme canı, incitme. Yaradabilin mi bir tek telini? Güneş gözü mah cemali, çekemen onun vebalini, incitme canı, incitme. Bu güzel kültür merkezimizin memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim.